İstanbul Boğazı'nın en ekonomik 3 parça kurşun arkası ağır işçilik olta seti arkadaşlar. 4500 TL yerine 4050 TL, vade farksız kredi kartına 3 taksit, ücretsiz kargo, havale ile alırsanız 3850 TL. Kamışımız Ryuji Sirius 420 3 parça 100-250 gram 630 gram ağırlığında inanılmaz güçlü, inanılmaz performansı olan bir kamıştır. Makinamız Seaboard Adventure 3+1 rulmanlı, metal kafalı, kauçuk topuzlu, geri vites mandalı var. Bu makineye dolgu yapıyoruz. Üzerine 300 metre 8 kat örgü ip sarıyoruz. Onun önüne de şok yapıp o şekilde gönderiyoruz. Değerli dostlarım, Surf Set kampanyamızdaki makinamıza dolguyu gerçekleştirdik. Dolguyu gerçekleştirdik ki kafada boşluk oluşmasın, mesafeniz düşmesin. Önüne şu an 300 metre 8 kat örgü ip saracağım. İpin inceliğini ve kalitesini buradan görebilirsiniz. Bu ipin önüne de 10 metre şok ipi uygulaması yapacağız. İşi dört dörtlük yapıyoruz. Malzeme ucuz diye kalitesiz işçilik yapmıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi karşıda bir mekanizma var. İpi oldukça sıkı bir şekilde kafaya sarıyoruz. Bu sayede arkadaşlar kusma yapmıyor. İşin hakkını veriyoruz. Bundan emin olabilirsiniz. Evet değerli dostlarım, görmüş olduğunuz gibi kafaya ipi çok sıkı bir şekilde sardık. Sadece bu video için değil arkadaşlar, biz mağazada sarmış olduğumuz tüm ipleri herhangi bir araç gereç kullanmadan, herhangi bir motor kuvveti kullanmadan makinenin kendisiyle sarıyoruz arkadaşlar. Bu sayede kafaya çok düzgün bir sarım gerçekleştiriyoruz. İşin hakkını veriyoruz. Şimdi buna bir şok ipi uygulaması yapacağım ve artık yeni sahibiyle buluşmaya hazır olacak. Umarım yeni sahibine bol bol balık getirir. Yeşil olan ipimiz kalın şok ipimiz. Sol taraftaki ip ince makineden gelen ipimiz. Şayet sağdaki yeşil ipi makineye sarmış olsaydık mesafe en az %50 oranında düşecekti. Çünkü kalın ip çok fazla su tutacaktı, ağırlaşacaktı, rüzgardan çok fazla etkilenecekti, akıntıya çok fazla kapılacaktı. Ama ince ip bunlardan olumsuz yönde etkilenmeyecek, uzak mesafe atabileceksiniz. Tabii bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Öndeki yeşil şok ipi ile. Eğer bunu yapmazsanız, ana makinedeki ince iple ağır gramajlar atmaya çalışırsanız ne yazık ki her atışta takımınız kopacaktır. Bunu muhakkak ama muhakkak yapın. Nasıl yapıldığı Gazi Fishing YouTube kanalında detaylı bir şekilde anlatılmıştır. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, sapasağlam oldu. Kime gidecekse şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Aşağıda sipariş linki mevcuttur. Web sitemizden sipariş verebilirsiniz.